Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E Footbal iki bin yirmi üçte ortaklaşa maçtayız ve yapay zekaya karşı oynayacağız. Yanımda Mert var ve Mert'le takımlarımızın gelen oyuncular. İyi iyi. Mert'ten Drogba, Maldini gibi oyuncular geldi. Benden Torres, Casillas, Beckenbauer geldi. İyi. Şimdi kadro kuracağız. Kadromuz iyi olacak gibi bakalım. Maldini var, onu da stoper olarak kullanabileceğimiz. Şimdi taktik değiştir. Dizilişi değiştir. dört bir iki üç. Sol açık değil. Nerede? Heh. doksan dokuz güzel, tamam. doksan sekiz doksan sekiz güzel. Messi oynamaz orada. Oraya nerede benim? Aa, Mbappe yok. Ha, Mbappe şurada. Messi ile Mbappe'nin yerini değiştir. Aa, sana on bir. Pedri'nin mevkisini değiştir. Oyuncu rollerinden orta saha yap. Mert hazır verdi. Tamam. Göbekte oynatabilecek yüksek oyuncumuz var mı? Tchouaméni var. Tchouaméni var doksan sekiz. Marquinhos'u doksan dokuz koy. Tamam. Casillas da kalede. Drogba da forvette. Drogba'yı ilk defa deneyeceğim. Ortaklaşa kontrolleri, ortaklaşa modunda oynanan pres ise işlevi geçersiz olacak diyor. Sorun yok. Mert'le ilk defa yapay zekada bir E Football dinleyeceğiz arkadaşlar. Ha? What? O neydi arkadaşlar? Maça kim başlıyor? Ben başlıyorum. Karadeniz Ordu ve maç başladı Mert. Messi. Marquinhos. Mert, Drogba. Drogba offside'da, Drogba offside'da. Mbappe. Ama Drogba'ya gelmedi. Drogba. Hop. Haydi çocuklar, çok güzel. Joao Felix, orada benim sağ aklım var, kabul ediyorum. Yapay zeka çok iyi oynuyor ama Joao Felix iyi top çalmadı Mert'e. Drogba'nın önüne düşündüm. Drogba'nın önüne düşürdüm, onu atamadım. Kendi salaklığımı kabul ediyorum yine. Bastoni. Bastoni'yi de ilk defa dönmüş oldum oyunda doksan dokuz haline. Tekrar Drogba'ya. Felix. Offside yok umarım. Felix verdi. Mert. Vur Mert. Ve gol. Asist benden, Mert golden. Hepimiz bu gemide izliyoruz Mert'e. Bernardo Silva. Güzel. Yapay zekaya karşı bir sıfır öndeyiz. Joao Felix'ten asist, Bernardo Silva'dan gol. Ortaklaşa modda ilk defa oynuyoruz ve gördüğünüz gibi Felix'ten harika pas. Bernardo Silva'ya tek dokunmak kaldı.
Yapay zeka bize karşı bizi mi oynatıyor acaba ya? Rakibin kadrosuna bakmadım ben. Devre arası bakarız. Mert. Mert. Mert ya Mert. Pas versene oğlum, sen niye oradan gitmeye çalışıyorsun hala ya? Mbappe. Çok güzel. Messi. Mert. Joao Felix'in önüne. Joao Felix fena fırladı. Joao Felix. Aşağıya vermeye çalışacağım ama adam öyle bir kapatıyor ki önümü abi. Şaka gibi. Mert de. Mert de değil. Adam değiştiremiyorum. Ya ne oluyor bu adam değiştirme tuşuma benim? Güzel. Mert. Bastoni ne yapıyorsun Mert? Drogba en kanat atacağım orada. Mert. Offside. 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 Abi yukarı atsana, yukarı yukarı. Yukarı at. Ya yukarı atan boş gitti, bana attı orada ya. En büyük aptallık orada Mert'te oldu. Ha bende aptallık var, evet doğru. Tchouaméni. Alexander Bastoni. Mert. Tchouaméni. Drogba. Messi. Mert. Mbappe. Harika pas. Mbappe. Ya Mbappe şaka mısın? Niye vurmadın orada? Bir daha. Mert. Ver aşağıya. Mert. Ya çok iyi vurdu ama. Drogba boştaydı orada Mert'te. Nuno Mendes. Plasesi çok güzel orada çekildim önemli bıraktı. Drogba'ya geçtim. Drogba. Ya versiyonu boştu ama. Çok güzel bir şut çekti. Kaleci ve avuta çıktı. Yapay zeka beş, yapay zeka üç diye numaralanmış. Mbappe hocam ayağım. Bernardo, Bernardo, Bernardo. Ah Mert, ah Mert boşa gitti. Tchouaméni ayağına ayağına kayıyoruz rakibin. Taç dışı biz onların. Faul mü verdi, taç mı verdi? Taç güzel. Lan sen değil, Marquinhos onu tut. Uzun kullandı Nuno Mendes. Bir daha Nuno Mendes. Nuno Mendes'ten harika uzaklaştırma. Mert de koşuyor, Drogba da koşuyor. Drogba'yı yukarı kaldı diyeyim. Drogba, Drogba götünü iyi koydu orada. Mert, Drogba, Drogba ne yapıyorsun? Mert harika aldı. Mbappe. Mert. Ver yukarı. Mert ver yukarı ama ya. Drogba ile çok zorladı şansını Mert. Felix. Ya Mert. Senin ben o ayağını.
Heh ver. Drogba. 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 Savunmada sekti, inanılmaz. Nuno Mendes. Kylian Mbappe. Şaka mısın? Şaka mısın? Ver dışarı. Messi. Abi şaka mısın? Topu nasıl yan direkten döndü ya? Abi şaka mısın? O top nasıl döndü? Mert benden puan almak istiyor evet ama abi. Bakın her şey ya. Şutlar iyi ama. Abi o top nasıl direkten döndü? Şaka mısın? Mbappe'nin şutu direkten döndü ya la. Bak Mbappe yapma bak Mbappe. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bernardo Silva yerine oraya bir Fernando Torres. Bernardo Silva gol attı ve El Nino da sağ tarafta gizli forvet oynasın. Abi şaka gibi. Mbappe'yle çok güzel şut denedik ama o top nasıl patladı direkte? Bernardo Silva çıktı. Fernando Torres girdi bize. El Nino sağda. El Nino. Drogba. El Nino'ya versene Mert ya. Mert. Çekildim. Adam değiştirdim. Messi. Ara pası. Drogba. Drogba. Ayağından kaçırdı Drogba. Casillas baskı. Orada işe yaramadı. Hop. Yapay zekadan aldım. Kim atacak? Messi. Ama versene Mert. Versene ya. Yukarıda boş orada Torres. Hadi Drogba olsaydı Torres boş koşuyordu ya. Yapay zeka da akıllı. Mbappe ver ver. Mbappe abi versene Mert. Senin ver pası ya. Senin orada elin mi bozuk? Bak Torres'te koştum versin diye çekildim direkt. Plase denedi ya. Şaka gibi. Bu kez bu tarafa verdi Mbappe, Casillas, Bastoni. Ama Mert'e niye gitti top? Bastoni, Bastoni düşe kalk kaldı. Ya senin ben bildirimini. Versene Mert. Messi verdik. Drogba'ya gelmedi. Yani orada Exodus'in bildirimi geldi. Joao Felix, Mert, Mert. Ya Mert oradan şut çekme artık. Mbappe çeviremedi Mbappe. Ne yapsın orada, top boyunu açtı. Korner bizim. Kim verecek, Mert'e mi bana mı? Mert'e verdi. Orta kafa gol taktı o zaman. Joao Felix'e şuraya koş dedim. Drogba'ya koş dedim. Tahmin ettiğim gibi Joao Felix kaleci. Casillas dokunu dokunmama izin vermedi. Ayağına ayağına. Ayağına ayağına kalecinin.
Bastoni. Marquinhos, Marquinhos, Marquinhos baskı. Uf, Casillas. La hemen maçı maçı da gol etmek istiyor. Hata şutla sonuçlandı. Gerçekten çok büyük bir hata yaptım orada. Kendi hatamın sonucunda az kalsın gol yiyorduk. Yapay zeka akıllı. Joao Felix. Orada iki kişilik baskı. Joao Felix. İçeri. İyi ki dışarı attılar. İyi ki dışarı attılar. İnanılmaz bir tehlike. Out dedi. Aa, korner verdi hakem. Out dedi diyorum. Korner verdi. Bir korner. Yapay zeka beş kullandı. Tchouaméni. Drogba'ya. Mert'e. Mert. Drogba'nın koşu yolunu görebilecek mi Mert? Mert koşsana Drogba. Drogba koşsana Drogba. Drogba ne yapıyorsun Drogba? Atmadı ki Mert. Mert tek başına koştu orada. Drogba'ya orada. Adam değiştirmiyor ki. Drogba, Drogba ta kendi sahasına geldi. Oha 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 oha. Ah. Ya rakipte sandım topu orada, yanlışlıkla şut tuşuna bastım. Şut tuşuna bastım diyorum. Şutu yaptım yani. Of. Mert de top. Mert, Mbappe ver. Mbappe, Mbappe versene. Ver. Ya versene. Tchouaméni. Savunma. Messi, yapay zeka on. Yapay zeka dörtte. Mert de baskıya gitti. Messi ver yukarı. Mert. Mert ver aşağıya. Ver aşağıya. Mert ver aşağıya. Mert ya. Şaka mısın? Felix. Mert Mert'le paslaşarak oynuyorum. Tchouaméni. Drogba'nın önüne. Drogba geri ver. Drogba şut çekme ver. Drogba önün kapalı ya. Mertens altmış bir. Orada abo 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 yandan dışarı attılar iki. Maradona. Ya benim yıkıldığım hala abi, sen ne yapıyorsun Mert ya, pas oyunu ya. Adam yüzde doksan dokuz nokta dokuz gol olması gereken pozisyonda gitti. Şut çekti ya. Casillas sağ tarafa doğru atalım. Torres. Messi'ye niye gitti o top ya? Drogba, Drogba'dan harika pas Mert'e, Mert'ten Marquinhos'a, Marquinhos'tan Mert'in önüne. Hadi koş, içeri orta. Drogba! Doktor Drogba! Doktor Drogba! iki sıfır. doksan ikinci dakika maçın son golü Drogba'dan. Mert'e çok güzel pas. Mert'ten yerden güzel pas. Drogba. Az kalsın atamıyordum Drogba'yla. iki sıfır. Doktor Drogba. doksan artı iki. Bitir hoca bitir. Düdük nereye kaçtı hocam?
Bu maçta bir Mert bir benden gol var. Bitmedi diyor. El Nino. Üçüncü gole gideceğiz. Ama ayağına sekti. Maç da bitti. Güzel bir maçtı. Puanlara bakalım ne diyecek? Yaratıcı, pas alıcı. Bak yaratıcı da aa Mert oyun kurucusu daha iyi çıktı. Yaratıcı, pas alıcı, yaratıcı da iyi. İlk kan Maestro, oyun kurucu da Mert iyi. Yani ben yaratıcı paslar atmaya çalıştım. Mert çok iyi asist yapmaya çalıştı ama yine de sekiz, sekiz yüz doksan üçe bin seksen üç, yani Mert daha iyi oynamaya çalıştı ama pas gördüğünüz gibi ofansif pozisyon almada ben daha iyiyim seksenle. Mert şutlarda iyi ama Mert çok boş şut çekti. Ben paslarda çok iyiyim. Gördüğünüz gibi paslarda Mert'ten daha iyi gösteriyor benimki. Çünkü Mert'ten pas olarak daha iyiydim. Şutlarda bir golüm olmasına rağmen iyiydim. Mert'e de teşekkür ediyorum burada ben. Gerçekten çok zorlu bir maçtı. Yapay zekaya karşı olmasına rağmen. Daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bay bay. Akşamki S M videosunu izleyin.